Vallahi babacanlar benim yüreğim kuş gibi pırpır ediyor. Büyük sevaba girdik vallahi.
Ulan harbiden öyle.
İyi akıl ettik ya.
İyi oldu, iyi oldu.
Oh.
Bu ne be?
Ben yaptım. Açılış kurdelası.
Güzel gibi ha. Vay.
Vay be, neler yaptın sen burada ya? Şaşkın.
Ee, yapacağım demiştim. <laughs> Nasıl olmuş?
Vallahi süper ha. Eline sağlık.
Şşt, Tosun. Oğlum nereden buldun lan böyle perde merde? Kaç perde olmuş lan bu kantine?
Depoda eski perdeler varmış, yıkattım. Tam oldu vallahi.
Peki açılış için kurdeleyi kim kesecek?
Ee, tabii ki Arıza abim. Ona yakışır.
Tabii tabii.
Hadi bakalım.
Buyurun efendim, buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur bakalım.
Ee, tut bakayım. Değerli ve kıymetli babacanlar.
Evet, evet.
Kantin deyip geçmeyin.
Geçmeyelim.
Kantin bir askerin en kıyak dinlenme tesisidir.
Evet, doğru. Evet, doğru.
Yeni kantinimiz karargah destek bölüğüne, sonra elli altıncı piyadeye, sonra vatanımıza, sonra bütün dünyaya ee, ve sonra...
Yeter,
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım.
Hadi bak. <laughs> Yaşa Hamza abi.
Bravo.
Bravo. Buyurun buyurun. Müzik de var artık.
Ali kardeş gel.
Oo, müzik C D çaları var mı bunun?
Var.
Stereo, stereo mu?
He.
İstermiyormuş abi. Ula cep radyosu da bağlamış.
<laughs>
Helal olsun abicim ya. Çiçek gibi yapmışsın valla.
Sıcacık olmuş, ev gibi ha.
Vallahi öyle.
Şş, eline sağlık babacan be. Şş, lan ne duruyorsun? Hadi bir çay dök de içelim be.
Hadi. Hadi.
Şey, demleme mi olsun sallama mı?
Uy, sallama bizi do. Arkadaş kula adam gibi çay ver.
Buyurun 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 buyurun.
Hadi bakalım, sallama sallama.
Gel şöyle.
Bak bak örtülere bak sermiş ya.
Of, of.
Harika olmuş.
Oo lan kurdele çevirmiş ha etrafı.
Bak biz de sana iftar yemeğinden getirdik. Yani ya. Çorba falan taşıyamadık ama bak meyve var, Tatlı var.
evet.
<laughs> Ah canlarım benim.
Şişt Jumbo, paketi ver.
Doktor şimdi veririm ben sonra.
Ağzını burnunu dağıtırım senin. Aç versene.
Ver oğlum, kendi yiyecek yine değil mi?
Hmm. Yok vallahi. Hem tek başına yiyemez ki, çok var burada vallahi.
Ferit de yiyecek oğlum.
Ya kavga etmeyin.
Ya tamam bırakın ya, yemedik ya ya.
Yavaş ver.
Şşt, ver babacan şunu be. Şimdi yemedin ama sen onu iki dakikada siler süpürürsün. Ver, ver şunu.
Gözü
Hadi.
Yavaş. Yavaş.
Versene.
Bak bak geliyor.
Kusura bakma.
Geliyor.
Ya bari iki tane hurma alsaydın ya.
Ya yeter, bir kaza yedin ya.
Kantinimde kavga etmek yasaktır.
Ya bir kaza yedin
ya.
Ayıp ya.
Bıraksana bana ya.
Atarım hepinizi dışarıya.
Ne işkembe var.
Etmeyin ya.
Hep böyle mi bu ya?
Abici maalesef abi.